Merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün size en basit haliyle sonlu elemanlar metodundan bahsetmek istiyorum.
Sonlu elemanlar metodu bir parçayı ya da bir yapıyı düğüm noktalarına ve elemanlara ayırarak, yani o parçayı parçalayarak, daha fazla parça sayısına ayırarak yapısını inceleyen bilim dalıdır diyebiliriz. Şöyle ki sonlu elemanlar metoduyla yapılan çalışmaları matris, türev, integral tarzındaki hesaplamalarla devam ediyor. Ama biz mühendislikte bunu nasıl kullanıyoruz? Ben kendi kullandığım programdan örnek vereceğim. Ansys ile yapıyoruz. Ansys nedir?
Matematiksel hesapları, matris hesaplarını hızlıca yapan, yani normal manuele nazaran hızlıca yapan
bir analiz programıdır. Şimdi şöyle bahsetmek istiyorum. Diyelim ki sonlu elemanlar metodu
yaklaşımıyla
elimde şöyle bir kalem var. Çubuk olarak düşünebiliriz bunu. Bu çubuğu üzerine bir basma kuvveti uygulamak istiyorum. Uyguladığım basma kuvveti sonucunda da
şu noktada nasıl bir
kuvvet oluştuğunu ya da bu noktada nasıl bir kuvvet oluştuğunu merak ediyorum. Bunu yapmak için de sonlu elemanlar metoduyla bir
yaklaşım yaptığımızda
bu çubuğu parçalara ayırıyoruz. Diyelim ki 1,
2, 3 parçaya ayırdım.
3 parçaya ayırdığım zaman 1, 2, 3, 4
tane düğüm noktam olacak.
3 tane de elemanım olacak. Orta noktadan bastırdığım
zaman orta noktadaki gerilmeye bağlı olarak bu elemanda
ve bu elemanda da oluşacak, basma kuvveti oluşacak.
gerilmeler
Biz sonlu elemanlar metoduyla Bu bize ne gibi bir fayda sağlayacak?
bunu inceleyeceğiz.
Yaptığımız CAD ya da yapılmış olan hali hazırdaki ürünlerde oluşabilecek hataları,
çizimlerinde malzemenin dayanıp dayanmayacağını, malzemeyi değiştirmemiz gerekiyor mu?
Ya da bu koşullarda ne kadar
çalışabiliyor bu yaptığımız tasarım?
Bunu görmemize yarıyor. Daha
spesifik bir örnek vermek gerekirse elimde şöyle bir bardak altlığı var. Bu bardak altlığının 16 parçadan oluşuyor. Tam istediğim örnek aslında.
Şu üstteki kısmı göz önüne alırsak 1, 2, 3, 4 tane parça var. Şu köşe noktası bir düğüm, ikinci düğüm, üçüncü düğüm, dördüncü düğüm ve beşinci düğüm. 5 düğüm, 4 eleman. Ben buradan bir
kuvvet uyguladığım zaman ya da ısı uyguladığım
zaman buradaki düğümlerdeki tüm oluşumları inceleyebileceğim. Bunu da nasıl yapacağım? Son
elemanlar metodundaki hesaplama vasıtasıyla yapacağım. Bu da matrislere dayandırılacak. Yani Ansys'i artık şey gibi düşünebiliriz. Çok hızlı matris çözen bir program olarak düşünebiliriz.
Bunun dışında bu 16 parça içerisinde tamamını tek bir parça olarak düşünüyorum. Ve Aslında buna mesh etmek deniyor teknik tabirle. Mesh ettiğimi düşünüyorum ve 16 tane parçaya ayırdım.
Normalde tek bir bütün.
16 parçaya ayırdıktan
sonra her bir düğüm noktası var. Diyelim ki orta noktada bir kuvvet uyguladım tam şuradan.
Şuradaki, şuradaki, şuradaki hepsi tüm düğüm noktalarındaki elemanlarda nasıl bir gerilme oluşmuş bunu görebiliyorum.
Bu benim için Çünkü bu parçada oluşan gerilmeleri ben daha bunu üretmeden görürsem ilk olarak ekonomik açıdan bana bir fayda sağlayacak.
neden önemli?
Bunun dışında ben buna ne gibi önlemler alabileceğimi biliyor olacağım. Mesela kalınlığını arttırırım. Daha az burada gerilme oluşmasını sağlarım.
Ya da malzemeyi değiştiririm. Daha yüksek bir akma
dayanımına sahip bir malzeme kullanırım.
Yine bu parçada fiziksel bir değişim olmasını engellerim. Yani bu tasarımın
aslında güvenli çalışmasını sağlayabilecek mi sorusunun cevabını aramakla ilgili bir şey
diye bitirebiliriz.
Bu benim için
neden önemli? Neden önemli? <laughs>